Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle beraber oyun skordaki oyunlar deneyeceğiz. 5 tane oyun belirleyeceğim. Rastgele aralarından bakalım neyden ne çıkacak. Son oynadığım oyunlar. Ben ne ara buradan oyun oynadım ya. Neyse. Şimdi bakalım şuradan gözüme neyi gelsin. Money. Evet, reklam çıktığında videoyu durdurmam gerekiyor. Çünkü uzun bir şey. Neyse girelim. Umarım çıkmaz. Çıktığı anda durduracağım. Evet arkadaşlar, iki reklamdan sonra oyuna girebildik. Bunda tam ekran özelliği yok sanırım. Müziği de sevmedim. Heh. Play game. Başlayalım ilk oyunuma. Bir 5 bölüm oynayacağım sonra. Ya ne oldu? Sabır. Oğlum, otomatik yap. Ah! Yine reklam çıkacak. Lanet olsun. Hadi. Evet arkadaşlar, iki reklam daha izledik. Gözünü seveyim, doğru düzgün çalış. Okey, şunları değiştir. Bunlar bir 5. bölüme kadar geliyoruz. Şunları şöyle ittirelim. Yakalandık. Dur, çözeceğim bunun mekaniği. Adam bug'da kalmış lan alttaki dayı. Yani buradan nereye? Adamlar oraya tabanca bile koymuş, dur. Hop kafaya. Şuradan aşağıdan geçemiyoruz mu? Üstünden geçeriz. Şunu şuraya koyalım. İşimizi sakata almayalım. Lan buna ne oldu? Şu maviye geçmemiz lazım. O yeşil şuraya açtı. O zaman şunla işimiz sağda. Okey. Oha. Bu abi lanet olası ya.
Peki enişte, tasarruf için aracın ne yakıt kullandığı
Sabır. Şimdi gayet basit bir oyun. Bende bir sıkıntı var.
İlk başta şu dombiyi bu şuradan çekeceğiz. Küçüğü şuradan geçireceğiz. Şunu şuraya atlatacağız. İlkini şu enayileri. Ninja gibiyiz maşallah. Evet, ikinci boşa gitti. Hayır. Neyse, birini paketlesek diğerini hallederim her türlü. Aha, bir taşta 3 kuş. Hayır, dur. <laughs> Dur, bunu alabiliyoruz değil mi? Aynen. Çok güzel de yani biraz alışmak gerekiyor. Hatta kutuyla bitirelim oyunu, dur. Giremiyoruz mu? Ha, buraya giriyoruz, okey. Gel kutu. Kutu bizim dostumuz arkadaşlar. Kutu. Tiplere bak ya. Hadi. Ha, burası saklanma yeri. Okey. Anlarım, dur. Kutuyu alıyoruz. Burada bekliyoruz. Buradan da şuraya. Kutuyu attı ya. Next level. Bir 5 level oynayacağım dedim. Yeminle gına geldi ha. Create level diyor, merak ettim bu ne? Tamam, boş ver o zaman, hiç uğraşamam. Resume devam. Ay. Efendim? Yeşiller yeşillere, kırmızı kırmızılar, maviler maviler. Aney. Çok bir dakika. Bu, lan! Beyaz bir çalış. Şu enayiyi bir iş başına getirelim. Bu beyaz anca bu kadar geliyor. Ha, ilk başta bu enayi... Ay bir dur. Şu kırmızıyı bir açalım. Şimdi kırmızı ve sarının birleştiği yer şurası. Tam şurada duralım.
Buradan turuncuya da basalım. Ay şimdi turuncu, mavi ve yeşilin birleştiği bir yer. Dikkat ya. Vay bin lanetli kebap. Öyle bir şey olamaz. Mavi ve hayır. Ya bu sinir etti, bu ne lan? Evet, turuncu, mavi, bunu açtık. Sarı ve yeşil altta. Kırmızı ve mavi yukarıda. Dur. Şöyle. Turuncu ve sarı aşağıda. Bu kutuyu almak için mi geldik o kadar yol? Sabır. Mavi ve kırmızı. Mavi ve kırmızı yukarıda. Yeşil ve sarı aşağıda. Şurası. Mavi ve turuncu. İlk oyunda valla çok zorluyor lan beni. Mavi ve turuncu. Ya bin lanetli fıstık adına böyle bir şey olamaz. Tam şu ortada duruyor. Sarı ve kırmızı. Beyaz. Şimdi bunu buraya kutuya atacağım yeri evet, elime yüzüme bulaştırdım. Ay, neyse arkadaşlar, bu oyunu <laughs> sevmedim ben çünkü beceremedim. Geri geliyoruz. İkinci oyunumuza geçelim. Kayıttayız değil mi? Sonra boşa kendi kendime konuşuyor olmayayım. Ne o? Sinek ısırma yok, hiç gerek yok. O tür oyunlar sakat yerlere çıkıyor genelde. Dünya Craft 2 mi? Minecraft'ın çakması sanki de bir deneyelim. Hemen ben sizin için reklamları izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açılıyor. Minecraft çakması oyunumuz. Tam ekran yapalım. Play. Başlayalım. Bu ne ya? Ha?
Hani yürüyemiyorum ki. Tıkladığım yere mi gidiyor? Yok. Böyle yapınca kırıyor. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Dünya dışına düştük ya. Sevmedim, zerre sevmedim. Bu ne ya? Bunu saymıyorum aga, bu çöp. Buna çöp demeyen döverler oğlum. Bu ne? <laughs> Yürüyemiyorsun bile. İzlediğim reklama değmez ya. Of, daha düzgün bir şey yok mu şöyle? Subway Clash var. Çok gelişmiş oyunları kaldırmıyor anladığım kadarıyla. Among Us çakması. Among Us iyi oyunlar güzel oluyor genelde, merak ettim. Hemen reklamlarımızı izleyelim. Evet arkadaşlar, ayarladım. Tabi. Bu bildiğin o oyun değil mi? Bir saniye, kayıtta mıyız? Ya bu sayılmaz ya. Kayıtta mıyız diye bakıyorum. Kayıttaymışız. Aha, aha, koyayım. Your name. Tilki baba koymayacağım ha. Necmi koysam da bir şey değişmiyor. Bunlar gerçek oyuncu mu? Hayır. Kıl payı ama ismimizi koymamızın bir anlamı yok. Bizim pembe erkek rengidir, başla. Şöyle. Ama haksızlık ya, ben onun sarısına deyince olmuyor. Sevmedim bunu. Tekrar deniyorum. Hadi. Reklam izletecekse şimdi izlet. Yok, sevmedim bunu. Ha, reklammış. Hayır, yanlış girdim. Ne yapıyorum ben? Of arkadaşlar. Bu sitelerden oyun oynayanlara vallahi ne diyeyim. Bakayım başka siteye mi girsem acaba? Neydi, bir tane daha site vardı. Ee, Oyun skoru vardı. Bir de ne vardı? Ha. Hatırladım, dur. Yanında X Game vardı bir de. Bir de bu siteden bakalım. Öbür sitede az oyun var. Hı, bakalım burada neler varmış. Buz ve klor. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Cihazı yan döndürün. Döndürdük. İyi, bunda reklam yok en azından. Icy. Soğuk. De bu müziği. Heh. Bu ne ya? Hı. Ben bunu sanırım önceden oynadım. Şöyle. Ay he. Evet arkadaşlar, bunu önceden oynamıştım, hatırlıyorum. Oğlum buzken buzu kesmiyor. Dur, unutmuşum oyunu. Hayır dur. Ya. Ya sabır. Unuttum bak ama. Ya sabır. Bekliyoruz. Düşün bak. 1 2 1. Şimdi. Buzun üstünden geçmesi gerekiyordu. Tekrar sayıyoruz bak. 1 2. Şimdi. Oğlum oradan geçiyordu. Allah Allah. 1 şimdi. Oğlum nasıl geçiyordu ki orada? Orada sanırım aşağı yukarı çekiciler var. Ha, anladım. Dur. Anlamaz olaydım, dur. Hadi hadi hadi. Hayır. Çok zor. Şşt. Ya sabır. Ya bekleyeceğiz. Beklemez olmaz olaydım oğlum. Ben şimdi bu oyunu niye bıraktım hatırladım ha. Bazı bölümler çok sinir ediyor. Ha, bu oyun güzel. 24, 30 bölüm var zaten toplam. Ve 24.'ye kadar geldim. Ama bundan sonrasını şimdi. Ya Dur. Güzel. Ya sabır. Ya 1 2. Ya bak tam o köşeye geldiğinde, tam o köşe, tam o Thanos köşeye geldiğinde. Lanet olası bin kuru pasta adına. Hayır olamaz. Lanet olası. Bu videonun başlığını şimdiden aklımda canlandırabiliyorum. Ya hayır. Zındıklar. Ya ama tamam insan olunca hayır. Ya ama ebesinin. Şimdi. Ya alttakine nasıl değmeyeceğim ya? İlla ki değecek o alttakine. Bekliyorum. Şimdi. Ya bu sefer de alta değiyor. Ne alttan anlarım ben bu işten? Öf, arkadaşlar oyun güzel de yapamıyorum ben. Evet geri geliyoruz. Yapacak bir şey yok. Başka oyun seçelim çünkü delirmeye başlayacağım. Ha Mr. Bullet. Eski oyunlardan dur bakalım. Geçtim dike. En azından bunda reklam yok. Oyun kötü bile olsa reklam. Ay ağzımı açmasaydım var ya. Bunun müziği nasıl kapatayım? Kapat şu müziği. Neyse. Level 1'de değildim ben. 1'deymişim de. Sesini nereden kapatıyorum bunu? Arkadaşlar bu oyunu hatırlayan var mı? Bayağı fosil oyun yani dediğim gibi yani de ben o kadar fosil saymam. Ha şu plaka değil miydi? İki mermide halledildi. Bakalım ne kadar ilerleyebilecek. Hop gitti. Hop tam alttan. Oraya gitti. 50. levele kadar gelmiştim ben bununla da. Hop gitti.
Adamın cool'a bak. Benim dünya umurumda değil daha iyi. Ya yapamadım onu. Bir köşeye çarptığımda beşini bir daha alabiliyorum bununla. Adamın bacağından vurdum. Headshot. Ha bu seferki daha iyi headshot oldu. Tamam. Bak bunu bir başladım bırakamıyorum. Nice. Tamam yeterli. Aga bırakamıyorum dur. Biraz daha oynayacağım. O 20. levele bir geleyim de. Nice. Adamın hayatı kaydı. Sus. Allah Allah. Son mermi her zaman uğurludur. Evet, çoğu kişi bunda tek mermi kullanır ama neyse tek mermi gerekiyormuş. Ninja. Mermi bozuk arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tak. Ya uf, son el değiştirmek istemiyorum hiç oyunu da neyse. Tek. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuna geçebiliriz. Çünkü buna bir kere başladım bırakmak istemiyorum. Sıradaki oyunumuz Park. Rastgele sallıyorum bunu. Yan geçecek. Evet arkadaşlar. Evet. Bu oyunu hatırlıyorum sanki bir yerden de. Ama buraya drift yaparak koyarım ben arabayı. Abi neyine yetmiyor işte. Uy. Arkadaşlar bu arabanın markasını yorumlara yazmayı unutmayın. Ve artık normal hani bir de falan yapıyorum mu? Bu saatlerde gelecek videolar. Arabadan arabaya geçiyoruz maşallah.
Niye? Allah. Neyse bunlara bir 3. bölüme kadar geleyim çünkü pek sarmadı ben. Ben buraya geri geri park ederim aslında bunu. Dırırırıtıt. Böyle çıkarması daha kolay olur. Olmuyor. İnadına geri geri park yaptırmıyorlar bana. Yani böyle konsol değişti, dur. Heh. Tamam dur artık yerinde. Yollar gidişimi diyeceğim. Ha, hele şükür geri geri park edeceğim bir yer. Bu herhalde müdürün arabası, ondan böyle park edin diyorlar. Topla gel, topla gel, topla gel. Oğlum tır daha kolay park ediliyor, yemin ediyorum ha. Bir bölüm daha oynayayım, sonra son oyunumuza geçelim. Oğlum daha yeni buraya park ettirdim ben. Niye bir daha buraya park ediyorum? Sıfır yıldız arasım var ya, almayacağım. Lan kabul et, daha ne kadar park etmemi istiyorsun? Ha işte. Yan yan virajlar koptu kayışlar no 11 yazıp kayıp kaçanlar. Ay benim geri geri park isteyenlerime tükürsünler. Büyük ihtimal şu dışarıdaki maviyi alacağız. Oğlum onlar elinde maytap geçiyor.
Yayında mısınız? Nasıl yayın yapıyoruz?
Evet, bu oyunda böyleydi arkadaşlar. Şimdi son oyunumuza geçiyorum.
Trollface hayatta oynamam. Ne zaman oynasam deliriyorum ha. Yapamıyorum. Voodoo, voodoo değil. Doll. Bu ne? Mini ateş. Mini shooter. Mini silah ya bilmiyorum, Türkçem yetmiyor. Ama İngilizcem yetmiyor. Bu ne? Şapka var. Evet arkadaşlar, bir yerde bunu oynayıp sonra kapanış yapacağım. Üzerine oynamak istemiyorum. Çünkü yoruldum. Yemek yiyeceğim. Her mi ulan itirazınız? Sandıkların içinde hediye var mı? Lootlanmak istiyorum. Sen kime şekil yapayım lan? Geber. Ne bakayım? Ver silah ver. Medik. Alırım her türlü. Elinden adamsanız. Sen mi sıkıyorsun lan bana? Lan o silahı istiyorum. Lan bana ateş ediyorlar. Dur o kontrolleri anlamadım dur. Lan bir dur. İt ya. Taret suratlı it. Ya bir dur yerinde. İki boyutlu bir oyunda amma zorlanıyorum ha. Lan bir sal beni. Kim kimi öldürür anlamadım. Son kez deniyorum. 3. Aa, multiplayer'e girdim ay ya. Allah belamı verecek. Ha silah var. Al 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 al. Nice. Bu enayiler vurur. Selamun aleyküm abi. Abi selamun aleyküm abi. Abi. Abi selamun aleyküm abi. Abi Allah'ın selamını veriyorum abi. Abi Allah belanı versin. Abi. Evet öldük. Neyse arkadaşlar, <laughs> bugünlük de bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini ve neden ben bu tarz sitelere girdiğimi yorumlara yazmayı unutmayın. Cidden yani direkt oyunu indirsem daha iyi. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.